Hepinize merhaba. Bu birlikte e, bütün araba oyunları, yani bayağı bir iyi araba oyunları yükleyip oynayacağız sizinle birlikte. Play Store'a girelim. Tamam mı? Arama. Araba oyunları. Koyalım da şurada. Aa, ben bebek miyim? Araba boyama oyunu değil. Araba oyunları. Şu bak. Bir şu varmış. Bunu yükleyelim bir kere. Sonra bunu ben biliyorum. Bunu gerek yok. Car Parking de gerek yok. Traffic Rider. Bunu yükleyelim. Sonra şu ben yükleyeyim de. Şu kalsın bende. O sayılmıyor. Sonra ne yüklesem? Şöyle bir araba oyunu var. Daha fazla göster. Bence son bir tane kaldı zaten. Çok da gerek yok. Değil, bir tane buna benzer oyun var. Heh. Bu muydu? Aa, evet bu. Şimdi bunlar bir yüklensin. Tablet çok kasıyor. O yüzden bir oyunlar silelim. Aşırı. Bunu, bunu, bunu sileyim, bunu sileyim, bunu sileyim. Evet. Çok kasıyor. Çok, çok, çok. Çok kasıyor. O da be. Ee, şu Car Parking'i sileyim. Şunu sileyim. Bunu sileyim. Çok kasıyor çünkü. Car Parking de sildim. Evet, şimdi sildik. Tablet iyi durumda. Şimdi biz bir Allah. Şimdi bunu deneyelim.
Bir abone oldum sizden çok çok teşekkürler. beş abone, hedefimiz on abone olmak. on abone olunca çok güzel bir video çekeceğim. Motosiklet serisi gelmesi istiyorum. Bunun serisi de gelecek. Motosiklet serisi de gelecek. Sonra kom şey güzel oyunlar, korku oyunları, her şey. Yani istediğiniz oyunları söyleyin, ben yükleyeyim. İstediğiniz yorumlara yazın bakın. Bu bu kanalın adı Yusuf Pro otuz bir. Ama birleşik değil, ayrı ve büyük hepsi. Baş harfi, tüm harfleri. Pro'da. Şöyle bir araba resmi göreceksiniz onda. O işte. Abla sesini kız. Onu fotoğrafını çekelim. Çekiliyor mu fotoğrafı? Senin merrekle. Ha, iki bin on bir. Abi çok sessiz. Çalmışlar lan bunu. He. Bakayım ayarlara. Tamam. Ben de puanlayacağım. İyi oyun değil mi? Evet, güzelmiş. Hop. Hop, hop, hop. Of. Güzel oyunu beğendim. yedi puan. yedi puan üstü olursa oynayın diyeceğim. yedi puan altıysa oynamayın. Yok, G T A beş değil. Turbo da varmış. Kolay oyun. Güzelmiş. Ama ben buna en fazla dört puan vereceğim. Oynamayın. Çok kötü. Böyle. Şimdi biz oyundan çıkalım. Silelim. Sevdiklerim kalacak. Neden bu kadar kastığını hiç bilmiyorum. Çok oyun var. Gaz gaz. Şimdi ikinci oyunumuza bakacağız. Girdik. Onu çekemiyor muyuz? Abi. Bak. Fotoğraf fotoğraf. Fotoğraf. Aa, bu şarkı çok rahat. Çok güzel ya. Komik gibi. Ben bunu oyna. Zamana karşı. Yok zaman. üç hediye. YouTube'dan gelelim.
Abone oldum. Çıktım. Geri geri. Şimdi ben bunu sonsuz çift yön bir çölde yapalım, sonra oynayalım. Öyle mi? Lan Allah geber. Tamam, ben buna ilk başladığım için böyle tekrar. Tamam abi tamam. Hop. Hoppa. Çok hızlı gitmemek de. Allah. Yavaş gidelim ki. Ben size söyleyeceğim oynayın oynamayı. Hoppa hoppa. Şöyle geçebilir miyiz? Geçtik. Hadi şöyle. Bas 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 bas. Şöyle kenarla makas yiyebilir miyim? Hoppa. Yavaşlayalım biraz. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle Allah. Pardon. Makas yemiyorum. Allah ben vuruyorum da uçtan keşke bir makas yemişim. Allah ya be. Onu iyi yaptık ya. Hani bir tur daha oynayalım. Sonra eğlenceme gitti ya. Çok iyiymiş. Böyle. Burada basabiliriz. Şimdi çıktı. Yavaşla yavaşla. Birazcık şöyle makas. Makaslayabilsek de. Makaslayacağım ya. Hayır. Of. Pardon, pardon. Sen kenara geçer. Geçeceğim ben seni. Hoppa. Allah. Ayrıca ben buna onda sekiz, sekiz, dokuz veriyorum. Çok iyi. Bunu yarım saat, bir saatliğine oynayabilirsiniz. Yani zamanınızı şey yapar. Bu bu halde kalsın.
Çok kasıyor ya. Neden böyleyse. Hatta sileyim. Ben bunu sileceğiz yani, çok kasıyor. Abi silin. Sebo da sil. P U B G neyse artık. Lan P U B G'yi de sil. Kaldır. Tamam. Oh be. La. Tır oyunları da şey yapalım. Otobüs oyunları yer aldı. Tamam. Şey de koyalım da şunu kalsın. Şimdi ikinci oyunumuzda çok iyi gidiyoruz. Ben bu oyunu bir kere oynamıştım ama hatırlamıyorum. Evet, ben bunu oynamıştım. Şimdi ben en iyi arabayı seçeceğim. Çılgıncılığı yirmi gerekli. Yuh. Şimdi ben buradan en iyisini alacağım. Test sürüşü yapacağım. Seyler. En iyi araba bu mu? Değil miydi? Yeni araba gelmiş. Test sürüşü. Hı, evet, test sürüşünde oynayacağız. İşte biz nerede? Hadi bismillah. Uy, dört turbo. Araba uçuyor. Araba uçuyor. Ben bu oyunu çok iyi biliyorum. Gerçekçi bu. Allah Allah. Ama proymuş. Ben biraz az yavaşlayalım. Geç geç geç. Go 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 go. Drift at at. Eee. Bas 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 bas. Hayır. Oy. Arkadan çarptım. Oy. Çok iyiydi araba. Şimdi bir tane daha olsun. Oy. Tabii ki motosiklet oynuyoruz. Abi uçman lazım senin. Ölürsün ha.
Ne anlatacağım ben? Turda bir tane oynayacağım. Şu araba. O baksana, yeni araba eklenmiş. Bu en iyisiydi, şimdi bu gelmiş. Ben de bunu deneyeyim. Bu da uçuyor. En az iki yüz basıyor mu? Hmm. Hmm. Hı hı. Tabii üç yüz, iki yüz elli. Hmm. Abi bir kere de çarpmasam, drift atsam. Şuradan drift atarsam adamım. Drift atarız. Hoppa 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 hoppa. Uy. Şu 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 şu. Hop, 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 hop. Drift drift drift. Şöyle yap bakayım. Drift drift. Oo. Arabanın lastikleri. Son bir araba den. Tamam, bu son. Şimdi çıkıyoruz. Bu bence bu onda altı. Bunu da çok sevdim. Ay bu, bu kötü. Abi dur. Bunu onda on veriyorum. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Ben bunu çok beğendim. Bir kere oynamıştım. Şimdi son oyunumuz. Son son oyun. Son oyunumuz. Dört tane oyun yükledik zaten, az da. Brawl Stars oyunları da yükleyeceğim. Test edeceğiz. Oo bak bu da iyi gibi. Bu da iyi gibi. Bu ne? Mario Game Stars. Uy, kolay desek hep böyle çıkıyor. Yani G T A beş mi neymiş? Bunu yapamıyorum. Ne? iki bin yirmi ikide çıkmış oğlum.
Tamam tamam tamam. Kaça kadar level? Level ona kadar falan işte. bir, on, on, on. He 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 he. Vay vay benim oturan böyle. O cennet G T A beş oynuyor. Abi G T A beş böyle mi seviliyor? G T A beş tamam böyle ama yani bu kadar şey de yok yani. Bu kadar şey de yok, abartmışlar ya. Abi G T A beş yüklenmiyor ki oğlum. Neyin kafasını yaşıyorum ya? Vallahi. Kafayı sıyırmış.
Bu arada yorumlarda yazmışsınız hepinize
Niye böyle az acaba oyun G T A beş gibi gösteriyor da şimdi iğrenç çıktı.
Ben geçen hiçbir ev sahibiyle görüşmedim, konuşamadım. Hatta Adana'daki ev sahibimle anlaştım. Ona dedim ki bak dayıcım, benim çocuklarım yaramaz. Arada bir canavara dönüşüp pencereyi kapıyı kırabiliyorlar. Duvardan duvara tırmanıp sevgili yapıyorlar ve almasına karşıyım.
Hadi hadi.
Neyse dedi, zaten onların üzerine yarın kestireceğim dedi.
Oo güzelmiş ha. Sevdim ben. Can kaç tane? iki, dört, beş tane.
Herkes iki
Oo, bir fark ettim diye dünya birincisi mi oldum ben?
Saçımı tek bir güdüye sarmışım gibi oldu. Saçlarım kıvırcığa yakın ve aynı zamanda çok
Bu çok sıkıcı. Bunu arkadaşlar on, onda bir veriyorum. Hiç çok kötü. Oynamayın.
olmuştu. Evet, çok kolaylaştırıyor ama işte o zaman ısısız olmasının mantığı kalmıyor. Neyse, ertesi gün oldu. Bayağı uzun süre kaldı bu arada. on iki saatten daha fazla ama o kadar
Şurada şu uygulamayı silmek.
İlk açtığımda saçlarım yine olmadı diye düşünmüştüm.
Bunu sileyim. Bunu sileyim.
Ama arka taraf özellikle
Ne yapacağım? Ve neyi sileyim?
gözüme kötü görünen kısımları tarayıp birazcık zaman verdim.
Sonra Temu gel kalsın.
Birkaç saat sonra bu hale aldım.
Bunu sileyim. Bunu sileyim. Sil, sil.
Anne susar mısın? Telefondayım.
Daha iyi. Neyse arkadaşlar bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye.